Asgari ücretle otuz gün geçiriyorum. Gün on beş. Bugün kira günümüz geldi. Kiramı ödedim. Yani artık yarından itibaren videolara sanırım asgari ücretle otuz gün geçinemiyorum diye giriş yapmamız gerekecek. Her şeyden kısmamıza rağmen, meyve, et olmamasına rağmen şu an çok ciddi sıkıntıda kasamız. Gerçekten ülkenin mali durumu gibi. Her taraf borç. Birazdan iş yerinden ayrılacağım. Eve doğru geçeceğim. Hem alışverişleri yapacağım hem de bugünkü maliyetlerimizi günün sonunda sıralayacağım. Bakalım güncel kasamız kaç lirayla kapanacak. Şimdi marketten diş macunu ve şampuan aldım. Eve doğru yürüyorum. Sanırım asgari ücretle geçiniyorsanız dişinizi fırçalamak, duş almak da çok büyük bir lüks haline gelmiş. Evet arkadaşlar, maalesef bugünkü maliyetlerimiz çok fazla. Buruk bir gün geçiriyoruz. O yüzden günü de buruk bir şekilde kapatıyorum. Bugünkü maliyetlerimiz on bir bin lira kira, yüz otuz lira diş macunu, yüz yetmiş lira şampuan, altmış lira çift yönlü ulaşım, otuz lira da iki tane ekmek tuttu. E, bu arada dün halı saha çıkışında çok geç olduğu için halı saha ücretini dünkü bütçemize dahil edememiştik. O yüzden onu da düşmemiz gerekiyor. yüz otuz lira da halı sahayı ödedim. Bugünkü toplam maliyetimiz on bir bin beş yüz yirmi lira. Güncel kasamız bin altı yüz seksen lira. Şu an ayın ortasındayız. Önümüzde bir on beş gün daha var. bin altı yüz seksen lirayla on beş gün nasıl geçer bilmiyorum. Günlük ortalama yüz on iki lira gibi bir tutara geliyor. Bu da iki ekmek ve ulaşım çıktığımız zaman sadece bana yirmi iki lira kalmış oluyor. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek hiç bilmiyorum. Ee, bakalım hep birlikte görelim.